Eski İstihbarat Daire Başkanı Mehmet Eymür verdiği röportajda Doğu Perinçek hakkında Perinçek İngiliz istihbaratıyla Amerikalıların adamıdır, ordu ve MİT'te adamları var dedi. Bu açıklama Doğu Perinçek'in ara ara dile getirdiğiniz hükümet aleyhine açıklamalar yaptığı halde ona dokunulmamasının sebebini göstermez mi? Yani Mehmet Eymür ile Perinçek arasında oldu bitti bir kavga var. Ee, bir bakıma onların kavgası e, yılan hikayesine dönmüş yani. Yıllardan beri o ona laf söyler, o ona laf söyler. Bilenler bunu bilir. Bunların kavgası hiç bitmedi. Tabii böyle diyor istihbarat başkanı. Eskiden istihbarat başkanı olan bir şahıs Doğu Perinçek'in İngiliz ve Amerikalılara çalıştığını söylüyor. Şimdi ben bilemem. O söylüyor. Ben onu bilemem. Ama benim bildiğim Perinçek her ne kadar gizlese bile İslam düşmanlığı ağzından taşıyor. Benim bildiğim bu. İsterse İngiliz ajanı olsun, isterse olmasın. Benim için önemli olan dini imanıdır. Benim gördüğüm kadarıyla Müslüman dendi mi, cemaat dendi mi cinleri tepesine fırlıyor. Müslümandan nefret ediyor. Başörtüsünden nefret ediyor. Ama bunu her zaman belli etmiyor. Aklınca siyaset yaptığını zannediyor. Bilinmediğini zannediyor. Herkes kimin ne olduğunu biliyor halbuki. Yani Mehmet Eymür'ün sözleri ne kadar doğrudur onu bilemem. Onu ancak MİTçiler bilir. Yani bunlar bilgiyle olur. Ben o bilgilere sahip olamam. E, gerisi tahmindir. Ben bunda da tahminde bulunamam yani. Bir e, iftira atmış olabilirim. Bilmiyorum İngiliz ajanı mıdır, Amerikan ajanı mıdır, Türk ajanı mıdır, yani onu bilemem. Ama görüldüğü kadarıyla MİT'te de, orduda da adamları var. Bu bir gerçek. Bunu herkes biliyor yani bu sır değil. Bakın ben hapishanedeyken bir e, makale okumuştum. E, avukatım mı getirmişti? Tam hatırlamıyorum. Komşular mı atmıştı? Birbirlerini atıyorlar hapishanede. E, kendilerinin e, okuduğu gazeteler birbirlerine atarlar. Önemli makaleleri böyle yaparlar. O makalelerden birinde okuduğumu hatırlıyorum. on beş Temmuz gecesi Bir yetkili, hatırlamıyorum kim olduğunu, bir yetkili Doğu Perinçek'i arıyor ve diyor ki şu kaybolan, e, şu anda yok yani kayıp, kayıp yani ortada yok, o filan helikopter, savaş helikopteri nerede? O da yanında o sırada bir general varmış. Perinçek'in ne alakası varsa generalle, on beş Temmuz gecesi generallerle toplantı halinde Perinçek. Sanki Perinçek Genelkurmay Başkanı. Genelkurmay Başkanı darbecilerin elinde esir. Perinçek dışarıda generallerle toplantı yapıyor. Nasıl bir konumu varsa ve Perinçek kim ki ona askeri helikopterin yeri soruluyor. Bu makul bir şey mi? Bu anlaşılabilir bir şey mi bu? Niye sana bana sormuyorlar askeri helikopterin? Sanki askeri helikopter Ahmet'in Mehmet'in taksisi sanki. Ahmet sen taksi nerede der gibi. Yani Doğu Perinçek'in mi ki o askeri helikopter, savaş helikopteri? Ona niye soruluyor? Yani Doğu Perinçek Genelkurmay Başkanı mı? Hava Kuvvetleri Komutanı mı? General mi? O helikopterin pilotu mu? Doğu Perinçek kim? Normalde senin benim gibi bir vatandaş görüntüsünde. Ama askeri helikopter ona soruluyor. O da yandaki generale diyor, kendisi herhalde tenezzül etmiyor cevap vermeye. Yandaki generale diyor, veriyor, al sen cevap ver diyor. Evet, ben bunu okudum o zaman makalede. Doğru değilse doğru değil desin. Bize laf atmayı biliyor her zaman. Ha, cevap versin. O gün telefon geldi mi gelmedi mi? Kendisi de yandaki generale verdi mi vermedi mi? Askeri helikopteri neden Perinçek'e soruyorlar da sana bana sormuyorlar? E açık yani, generaller var ama o tabii bir görüşün temsilcisi yani generaller belki onun talebesi değil, belki ona bağlı değil ama bir görüşün siyasi, siyasi kanattaki temsilcisi. O yüzden generallerle de birlikte, MİTçilerle de birlikte, MİT'te de adamlar var. Birçok meselede onların parmağı var. Ve hatırlarsanız Cumhurbaşkanı'na, Erdoğan'a ne dedi? Kafamı bozmayın dedi. Elimde Cumhurbaşkanı'nın yolsuzluğuna dair otuz altı tane dosya var, açıklarım, kafamı bozmayın dedi. Ve Erdoğan, herkesi mahkemeye veren Erdoğan, Onu mahkemeye veremiyor. Doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'nın yolsuzluğuna dair elimde otuz altı tane dosya var dediği halde ne bir savcı getir şu dosyaları bakalım, ben devletin savcısıyım, neymiş bunlar getir bakayım dedi, ne de Erdoğan onu mahkemeye verdi. Herkese binlerce kişiye hakaret davası açan Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanlığı makamı bana da açtılar. Beraat ettim. Yani ona hiçbir şey yapılmadı ve hiç mahkeme bile edilmedi yani. Bu neyi gösteriyor? Mehmet Eymür'ün yani İngiliz ajanı, Amerikan ajanı dediğini bilemem ama orduda ve MİT'te adamları olduğu kesin. Bu dosyaları başkası elde edemez yani.